Borçluluk nedir? Cüzdanınızı bir açtınız, o da ne? Hiç paranız kalmamış. Cüzdan adeta sinek avlıyor. Oysa satın almanız ve ödemeniz gereken ne çok şey var. Peki ne yapmak gerek? Normal şartlarda sahip olamayacağınız şeyleri elde edebilmek için bir ödünç alma sistemine başvururuz. Bu sisteme kısaca borç deriz. Çok iyi biliyoruz ki aldığımız borçların belli bir sürede belli bir faiz oranı ile birlikte geri ödenmesi gerekir. Peki borç nedir? En doğru borç yapılandırma nasıl olur? Borçluluğu azaltabilmenin ve borçlarımızı hızlı bir şekilde kapatabilmenin bir yolu var mıdır? Tüm bu sorular senin de kafanı kurcalıyorsa hiç zaman kaybetmeden detaylara bakalım. Bu yazıda neler öğreneceğiz? Borç nedir? Borç yapılandırma nasıl olur? Kredi kartı borç yapılandırması nasıl olmalı? Faizden neden kaçınılmalı? Borçluluğun avantajları ve dezavantajları nelerdir? Borç nedir? Borç en basit haliyle bir tarafın diğer bir taraftan para ödünç almasıdır. Alıcı taraf bu borcu sağlayan tarafa belirli bir zaman aralığında ve anlaşılan faiz oranı üzerinden borcunu ödemek zorundadır. Borç alan taraf bir birey olacağı gibi bir kuruluş da olabilir. Borçlar türlerine göre dört başlıkta incelenebilir. Bunlar teminatlı borç, teminatsız borç, döner, tekrarlanan borç, kurumsal borç. Teminatlı borç, borç sahibinin ödünç aldığı miktar ödeyebilecek kadar varlık sahibi olmasını gerektirir. Ev, araba veya sahip olunan yatırımlar teminat olarak gösterilebilir. Bu malların hacizi ile sözleşme yapılır. Teminatsız borçta ise alıcının borcu geri ödeme kabiliyeti ve kredi özellikleri derinlemesine incelenir. Buradaki önemli nokta alıcının sahip olduğu kredi profili yani güvenilirliğidir. Döner borç. En özet haliyle kredi kartı borçlarımızdır. Yani sürekli olarak tekrarlanabilir. Belirli bir miktara kadar borç yapılabilir ve ödendikten sonra yine aynı miktarda borca talip olunabilir. Kredi kartlarındaki borçlarda dikkat edilmesi gereken nokta, borçlara faiz bindikçe faizin de faizi ortaya çıkaracağından borçlarımız çok kolay bir şekilde kontrolden çıkabilir. Kurumsal borçlarda ise daha çok şirketler için geçerlidir. Tahvil senetleri, ticari senetler ve benzeri özel şirketlerin borçlanabilmesi için var olan farklı araçlar bulunmaktadır. Borç yönetimi nasıl yapılır? Borç nasıl ödenir? Borç nedir sorusuna net bir cevap verdikten sonra sıra var olan borçların yönetiminin nasıl yapılabileceğine geliyor. Borç yönetimi aynı zamanda borç nasıl ödenir sorusunun da cevabını oluşturacak. Borç ister küçük ister büyük miktarlarda olsun kontrol altına alınmadığı sürece bütçen için tehdit oluşturabilir. Tek bir borcun varken etkili bir yönetim sistemine sahip olmazsan bütçen bu borcun etkisi altına girmeye başlayacaktır. Fakat hemen gözün korkmasın, dediğimiz gibi iyi bir borç yönetimiyle her borcun altından kalkabilmek mümkün. Peki bu borç yönetimi nasıl yapılır? Borç yönetimini en basit hale indirgemek için şunları yapabilirsin. Öncelikle ödenmemiş tüm borçlarının listesini yap.
Faiz oranlarını bu borçlara ekleyip hangisinin gider hanesine en çok yer kapladığını keşfet. Ek olarak son ödeme tarihlerini de notlarının arasına almayı unutma. Kredi kartı veya herhangi bir kredi borcun için bankadan kredi raporu rica edebilirsin. Bu sayede borçlarını ödemeyi unutmazsın ve daha rahat listelersin. Borç önceliklendirmesi yaptın fakat hepsinin de faiz oranının yüksek olduğunu gördün. Bu yüksek faizli borçları ödemek için daha düşük faizli bir krediye erişim talep edebilirsin. Yani borçlarını tek bir çatı altında toplayabilirsin. Borç yönetiminde kilit nokta gelir gider analizini iyi yapabilmekten geçiyor. Gelir ve giderlerin konusunda kendine dürüst davranmalı ve kısabileceğin harcamaları borcun için kullanmaya odaklanmalısın. Harcamalarımı nasıl yönetebilirim diyorsan seni bu yazımıza bekliyoruz. Borçlarının asgari ödeme miktarlarını öğren. Her ay hangi borç için ne kadar ödemen gerektiğini bilirsen bütçe planlamanı daha iyi yapabilirsin. Son olarak kendine bir strateji belirleyebilirsin. Burada çığ ve kartopu olarak nitelendirebileceğimiz iki farklı önerimiz olacak. Hızlı bir şekilde borçlarımı nasıl öderim? Eğer amacımız borçlarımızı hızlı bir şekilde kapatmaksa borç ödeme yöntemleri bize iki farklı yöntem sunuyor. Çığ ve kartopu yönetimi. Çığ yöntemi. Bu borç kapama yönteminde temel mantık faiz oranını en fazla olan borcu önce kapatmaktır. Yani borç önceliklendirmesi faiz oranına göre yapılır. Borçlar için ayırdığın para tüm borçlarının minimum tutarını ödemek için kullanılır. Ardından geriye kalan miktar faiz oranı en yüksek olan borcu ödemek için kullanılır. Kartopu yöntemi. Bu yöntem tüm borçlar için minimum ödemeler yapıldıktan sonra nispeten daha küçük borçları kapatmayı öneriyor. Yani daha büyük borçların altına girmeden önce küçük borçları tamamen ödemeyi söylüyor. Uygulaması kolay olan bu yöntemle borçları hızlı bir şekilde kapatabilirsin. Peki ödeme yöntemimizi bile belirleyen faiz bütçe planlamamızda neden bu kadar büyük rol oynuyor? Hadi şimdi bu cevabın peşine düşelim. Kredi kartı borçlarında neden faizden kaçınılmalı? En kısa haliyle faiz borç alınan paranın fiyatıdır. Aslında sorumuzun cevabı da bu tanım kadar basit. Buradaki amaç borç üzerine borç bindirmemek. Çünkü bu durum ancak borcun kapanma süresini ve içinde bulunduğun borçluluk durumunu uzatır. Kredi kartı ve benzeri borçluluk durumlarında da faizden kaçınmak bu yüzden önemli. Kaçınılmadığı takdirde faiz üzerine faiz biner ve hem ödemen gereken miktarda hem de borçluluk zamanında artış yaşarsın. Borçluluğun avantajları ve dezavantajları nelerdir? Borç denilince eminiz, eminiz ki sende de hoş bir hissiyat oluşmuyor. Peki bu durumun arkasına yatan sebepler neler? Borçlanmak her zaman kötü bir şey mi olmak zorunda? Aile kurmak, ev veya araba sahibi olmak istiyor. Bunun için borçlanıyorsak yine de kötü bir şey mi yapıyoruz? Hadi gel seninle borçlarının avantaj ve dezavantajlarına bakalım.
Borç tanımı gereği mevcut gelirimizle sahip olamayacağımız şeyler için talep ettiğimiz bir miktar anlamına geliyor. Sadece istek dürtüsüyle hareket edersek aldığımız borç üzerine bir de plansız isek kötüdür. Yani işin özü borcun avantajlı veya dezavantajlı olmasında değildir. Püf nokta borcu nereden aldığına, nasıl ödeyeceğine ve sonrasında ne yapacağına net bir şekilde cevap verebilmektir. Borçlanırken temelde göz önünde bulundurmamız gereken nokta gelir ve giderlerdir. Bir borçlanma içine girerken alınan miktarın üstüne eklenecek faizi ve geri ödeme miktarını hesaplayıp gelir ve giderlerimizi göz önünde bulundurmalıyız. Temel giderlerimizi borcumuzun ödemesiyle toplayınca gelirimizin üstüne çıkıyorsak bu borçlanma sonrası zararlı çıkabiliriz. Borç alırken faizi her zaman göz önünde bulundurmakta fayda var. Yüksek faizle borçlanırsan aldığın ana paranın çok üstünde geri ödeme yapmak durumunda kalmak aslında aldığın ürünün fiyatını olduğundan çok daha pahalı bir hale getirecektir. Önemli. Borçlanırken fırsat maliyetini göz önünde bulundurmak da oldukça önemli. Yani borçlanarak o ürünü alırken başka bir üründen de vazgeçiyorsun. Aldığın ürüne gerçekten ihtiyacın olduğundan emin olmalısın. Bugün borçlanarak bir ürün alıp yarın gerçekten ihtiyacın olacak bir ürünü alamayabilirsin. Tüm bu etkenler göz önünde alındığında kötü olan durumun borçlanmak değil borcu yönetememek olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden gelir yönetiminin ne olduğunu öğrenmeni, harcamalarını yönetmek için bütçe planlaması yapmanı ve borç nedenlerini akıllıca seçip yapılandırmanı tavsiye ederiz. Bu yazımızda neler öğrendik? bir. Borç nedir? Borç yönetimi nedir ve borç yapılandırma nasıl yapılır? Faiz nedir ve neden faizden kaçınılmalıdır? Borçluluğun avantajları ve dezavantajları nelerdir? Sonraki ders. Resesyon nedir?